Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel çiçek açacak olan, hatta bir yandan da açmış olan çiçeğimizi tanıtıyor olacağım arkadaşlar. Çiçeğimizin ismi L C Y Volga. Bir Achimenes çiçeği türü ama tüm Achimenes çiçeklerin bu şekilde farklı farklı isimleri var. Takipte kalırsanız tüm Achimenes çiçeklerimin açtığı her saksısının sizlere ikişer üçer gün ara ile açım zamanının videolarını çekip paylaşacağım. Bunun da özelliğini anlatıyor olacağım ve kısacık bakımlarına değineceğim arkadaşlar. Bakın, bir kök bir minicik rizomdan e, üretmiş olduğum bir çiçek bu. Biri ebruli, böyle hmm, lila diyelim rengine ve beyaz karışımı. Diğeri ise tek renk beyaz açmış. Harika bir çiçek. Böyle bir kökte iki türü üzerinde e, geliştiriyormuş gibi bir görüntü var. Bakın, bu tamamı beyaz. Sadece alt kısmında küçücük bir mor renk var. Lila rengi diyelim. Çok güzel. Bolca tomurcuk yapıyor ve kök kısmından da yine yeni sürgünler veriyor. Bir kök bu arkadaşlar. Nasıl bu şekilde üç kök oldu diye soruyorsanız tepe kesimi yaptım. Fidemiz küçük, on santim kadar. Tepeden iki yaprağını kestik ve böyle çok dallı, en az iki üç tane dalı oluyor ve saksınız daha biraz da olsa tek rizomdan olduğu çok da belli olmuyor. Saksınız daha dolu oluyor arkadaşlar. Bu işlemi yapın achimenesiniz varsa bunun yapım kesim videosu var kanalımda. Bunu da bulabilirsiniz. Burada yine iki tane, biri beyaz, biri lilalı var. Tam açmamış e, renkteler, e, şekildeler burada. Onlar da tam açacaklar. Harika görünüyor. Ben bunları gördükçe çok mutlu oluyorum. E, siz çiçek severlerin de bu güzel çiçekleri gördükten sonra mutlu olacağınızı düşünüyorum ve böyle güzel çiçekleri bulup edinip yetiştirip hem bakımlarını anlatıyorum sizlere hem de güzelliklerini gösteriyorum. Bu çiçeğimizin yine ben birçok bakımlarını anlattım. Ama şimdi size yine hem şeklini göstereyim hem de ilk defa videoma denk gelmiş ve izleyen arkadaşımız varsa kısacık bakımını ve nasıl bir yaşam döngüsü var bu Achimenes çiçeğinin, onu bilgi edinmiş olur. Bakın tam açtı. İki günün ardından morlu ve beyazlı harika görünüyor. Achimenes çiçeği tüm çiçekleri kuruduktan sonra yaz sonu, yani Eylül başı da olabilir. Havanın sıcaklık ve soğukluk derecesine göre değişiyor. Çiçek e, açma dönemini bitirdikten sonra tüm yaprakları kuruyor. Çiçekleri artık vermez duruma geliyor.
Önce yaprakları, sonra ortadaki dal kısmı kuruyor. Hatta dalda bile rizom yapabiliyor. Çiçeğiniz öldü deyip saksısını bir kenara atmayın. Atsanız da o toprağa dökmeyin. Korunaklı bir yere koyun. Tekrar bahar yaklaşıyorken size ilkbahar yaklaşıyorken güzel oradan toprak içerisinden yeşerdiğini görebilirsiniz. Ama bu işlemi bu şekilde değişik bir şekilde de anlatacağım size. Kurudu diyelim. Hemen saksınızı alın. Kuruduktan şöyle bir on on beş gün içerisinde biraz daha bekleyin. İçerisindeki rizomlarınız gelişsin. Rizomlarınız geliştikten sonra, kuruduktan sonra gelişiyor bunlar. Kökte büyüyorlar. Saksınızın toprağını dökün ve bütün rizomları sanki topraktan patates topluyor gibi toplayın arkadaşlar. Bunları da ağzı cırtlı bir poşete koyun. Gölge bir kısımda, evin en serin ama dolap olmayan, yani buzdolabı olmayan bir yerde saklayabilirsiniz ve üç dört gün içerisinde eğer bu poşetiniz buhar yapıyorsa da açıp poşetinizi havalandırıp on on beş dakika, bir saat tekrar kapatabilirsiniz. Ocak ayı sonu gibi de Şubat başı da olabilir. Tekrar rizomlarınızı önce pet bardaklara, sonra da anaç saksıyı nerede büyütmek istiyorsanız o saksıya e, geliştikten sonra, fide haline geldikten sonra alabilirsiniz. Yine fide haline gelmiş saksıya alım videomuzu da bulabilirsiniz kanalımda. Bakımı bu şekilde, bakın gün geçtikçe beyaz, bu açmış bembeyaz, tek kök. Böyle bu renkli çiçekleri olan, renkli çiçekleri açacak olan birçok elimde achimenes çiçeklerimin var. Açtıkça tek tek sizlere paylaşıyor olacağım. Yine edindiğim yeni bilgiler olursa bu çiçek hakkında sizlere bilgilerini paylaşmak istiyorum. Yapraktan çoğalır ama havanın serin olduğu zaman da baharda ilk tepe kesimini yaptığınız e, o sürgünü ekebilirsiniz. Bir poşet ya da bir pet bardağı dikebilirsiniz. Hızlı bir şekilde gelişir. Yapraktan üretim yapabilirsiniz aynı şekilde. Umarım güzel çiçeklerimi beğenir ve kanalıma destek olmak için abone olursunuz ve bildirimleri açarsınız. Paylaşacağım tüm diğer çiçeklerden haberdar olmak ve bakımlarını öğrenmek için diyorum arkadaşlar. Harika çiçeklerim var. Takipte kalırsanız tamamını sırasıyla çiçek açanları bir baştan sizlere paylaşıyor olacağım. Teşekkür ediyorum sizlere, iyi seyirler diliyorum. En önemlisi bu hayatta sağlık, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.